Malatya Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Olağan Genel Kongresi yapıldı. 1529 delegenin katıldığı kongre Malatya Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilirken Divan Başkanlığı'nı Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Bölge Birlik Başkanı Mustafa Alan yaptı. Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır burada yaptığı konuşmada Malatya'nın son yıllarda bölgede cazibe merkezi haline geldiğine vurgu yaptı.
Tabii Malatya'mız gerçekten son yıllarda hızla gelişen, büyüyen, bölgede cazibe merkezlerinden biri haline gelen çok önemli bir il. Dolayısıyla bir ilin gelişmesi sadece şehircilik anlamında düşünmemek lazım. Bir il her yönüyle gelişmeli. Kültürel anlamda, sosyal anlamda ve eğitimde, sağlıkta, turizmde çok ileri noktalara gitmemiz gerekiyor ve bunun için hep birlikte gayret etmemiz gerekiyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba ise bir esnaf çocuğu olduğunu belirterek esnafların kıymetini her zaman çok iyi anladığını söyledi.
Maalesef özellikle son dönemlerde esnaf kardeşlerimizin durumu geçmişe göre iç açıcı değil. Bunun birkaç sebebi var. Bunlardan birisi de bizim kabul etmediğimiz, karşı çıktığımız alışveriş merkezleri, AVM'ler ve çok zincir mağazalar. Malatya örneğine baktığımız zaman eskiden şehir merkezlerinde marketler olurdu. Çok uluslu, uluslararası sermayenin getirmiş olduğu marketler. Artık maalesef sadece şehir merkezlerinde değil, artık mahallelerde onlarca zincir marketler açılıyor. Bırakın mahalleleri, artık sokak aralarında marketler açılmaya başlandı.
AK Parti Malatya Milletvekili Mustafa Şahin ise tüm esnaf ve sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanlarının bugüne kadar en iyisini yapmak için çaba sarf ettiğini belirtti.
Özellikle AK Parti iktidarları döneminde 2002 3 Kasım seçimleri öncesine bir bakacak olursak esnaf ne haldeydi? O tarihten sonra esnaf ne halde? İnsan hakları, insana olan saygı, yaşam standartları, bunların tümünü birden belki madde madde inceleyebiliriz. Ancak esnafımıza biz bu yakın tarih içerisinde 2003'ten 2015'e kadar özellikle Malatya esnafımızın 7140 esnafımıza 67 milyon TL normalde hibe teşvik desteği almış. 215 trilyon lira da kredi desteği almışız. Bunu kimlere vermişiz? Hizmet ve ticaret erbabımıza, KOBİ'lerden bunlara yine esnaf ve kefalet kooperatiflerimiz vasıtasıyla bunları aktarmaya çalışmışız.
Açılış konuşmalarının ardından Divan Başkanı Mustafa Alan'ın başkan adaylarına söz vermemesi salonda gerginliğe neden oldu.
Bazı üyeler Malatya Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birlik Başkanı Şevket Keskin'in üzerine yürürken yaşanan gerginlik salona emniyet güçlerinin gelmesiyle son buldu. Bazı esnaflar kongrede herkese söz verildiğini ancak adaylara söz verilmediğini söyleyerek divan başkanına itirazda bulundu.
Değerli arkadaşlar, dilekçenin diğer maddesi. Söz veriyoruz. Buyurun söz.
Yaşanılan gerginliğin ardından tüzük gereği açık oylama ile seçime gidildi. Mevcut başkan Ali Evren bir kez daha başkanlığa seçildi. Evren'in yanı sıra başkanlık için Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Ramazan Toptaş da ESKK seçimlerinde yarışıyordu.
Şevket Keskin'in ne yaptığını çok iyi bilir. Pazar ruhsatı kalktı, hiç kimse sesini çıkartmadı. %15'ten kalktı, kimse sesini çıkartmadı. Seyyanen zam dedik, bizden başka bağıran olmadı ve kimse sesini çıkartmadı. Ya Allah aşkına biraz da yapılanları görün. Daha sizin üyeleriniz sizi tanımıyor.
Tekrar bu katıldığınız için, bugünü bize ayırdığınız için hepinize bol bereketli rızklar. Allah yar ve yardımcınız olsun. Teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyorum.